Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlarım, bugün sizlerle birlikte fırınlar, airfryer'ler, mikrodalgalar, yani kısaca fırınların dünden bugüne hali nasıl, buna bakacağız. Hazırsanız başlayalım.
İlk elektrikli fırın için 100 yıldan fazla geriye gitmemiz gerekiyor. O tarih 1889'dur. Bu tarihte yapılan habere bakılacak olursa ilk üretilen fırının içinde akla gelen birçok şey bulunmamakta. Üstelik hem pişirme hem kızartma adına tüm alternatifler de bu fırında yer almıştır. Üreten kişinin kim olduğuna dair en ufak bilgi ise yer almamıştır bu haberde. Fırının gelişim süreci. Orta Çağ döneminde Avrupalılar, özellikle de Hollandalılar fırına benzer şömineler ya da bunlara benzer kazanlar tercih etmişlerdir. Zaten görsellerinde video içerisinde görüyoruz. Her ne kadar aynı amaç için olsa bile içerisinde ahşaptan kömüre, gazdan elektriğe kadar birçok şey denenmiş olan bu fırınlar elektrikli olmaktan uzaktır. Kayıtlarda yer alması mümkün olan ilk elektriksiz fırının tarihi ise 1400'lü yılların sonuna doğru Fransa sınırlarında tuğla ve çiniler aracılığıyla yapıldığı bilinmektedir. 1728 yılına doğru gelindiğinde dökme demir fırınlar büyük çapta yayılmaya başladı. İlerleyen dönemlerde Fransa'da yine Francis adında bir şahıs Castrol sobasını icat etmiştir. 1700'lü yılların sonlarına doğru ise Benjamin adındaki bir başka şahıs tek bir ısı kaynağı bulunan, ayrı ayrı kontrol edilebilen 4 soba üzerine sahip bir demir ocak inşa etmiştir. Bu yenilikçi tasarım aynı zamanda ısı kaynağı olarak işlev görmüştür. Fakat oldukça büyüktür ve bu nedenle de fazla kullanışlı değildir. 1800'lü yıllarda ise James Sharp ortaya çıkmış ve ilk gaz fırını patentini almıştır. Bundan hemen sonra ise Zekatus tarafından yaratılan bir fırın tasarımı bulunmaktadır. Zekatus Wintler'in yarattığı fırın hem pişirme hem de kızartma özelliklerini bir araya getirmek üzere tasarlanmıştır. Gazlı olarak yer alan fırınlar Yüzyıl bitene kadar kitlesel biçimde her ne kadar çok üretilse de gereken değeri görmemiştir. Yıl 1892 gösterdiğinde ise evlerde yer alan elektriğin de devreye girmesiyle elektrikli olan fırınlar üretilmiş. Elektrikli fırınların ilk modellerinden biri ise Kanadalı Thomas yapmıştır. 1900'lü yıllara gelindiğinde bir mühendis tarafından üretimler devam etmiş ve mikrodalganın üretimleri de aynı şekilde bu dönemlerde gerçekleşmiştir. Yani mikrodalgayı biraz daha fırının gelişmişi olarak görüyoruz. Zaten mikrodalgalar, airfryer'ler gibi ürünler de videoda yer alıyor görsellerle. Kısaca söylemek gerekirse fırın oluşmasında isimli isimsiz birden çok mucit ve şahıs yer almıştır. Fırın deyip geçmemek gerekiyor. Bugün kullandığımız tüm araçların neredeyse bu şekilde tarihsel bir gelişim bulunmakta. Tarihteki bu değerli insanlara teşekkürlerimizi sunarak fırınlar konusunu bitirelim. Mikrodalgalara gelelim. Mikrodalga fırınlardaki Magnetron aslında 2. Dünya Savaşı sırasında düşman uçaklarını tespit edecek radarlar için icat edilmişti. Savaştan sonra radarlar üzerinde çalışma yapan Spencer, Magnetron ile gerçekleştirdiği bir deney sırasında cebindeki çikolatanın eridiğini fark etti. Bu erimeye de mikrodalgaların neden olduğunu düşündü ve farklı yiyeceklerle deneme yapmaya önce mısırı denedi. Sonra mısırın patladığını gördü. Sonra bir çaydanlığa delik açıp üzerine bir yumurta yerleştirdi ve Magnetron'un ürettiği mikrodalga ışını yumurtaya yöneltti ve beklediği gibi yumurta da patladı. Hem deneyi yakından izleyen yardımcısının yüzüne doğru. Böylece mikrodalgaların yiyecekleri hızlı bir şekilde pişirdiği anlaşıldı. Spencer 1947 yılında mikrodalga fırını icat ederek patentini aldı. Bu ilk mikrodalga fırın bir buzdolabı kadar büyüktü ve kütlesi yaklaşık 350 kilogramdı. Çok da kullanışlı olmayan bu fırın 20 dakikada ancak ısıtıyordu. Diğer taraftan o kadar da fazla ısıtıyordu ki Magnetron'un suyla soğutulması gerekiyordu.
Bu da mikrodalga fırının bir su hattına bağlı olması gerektiğini gösteriyordu. Üstelik mikrodalga fırın o dönemde bir işçinin yıllık ücretin iki katından daha fazla bir ücrete, yaklaşık 5000-6000 civarı bir dolarla satılıyordu. Bu nedenle ilk satışlar hayal kırıklığıyla yol açtı. Ev tipi ilk mikrodalga fırın ise Raytheon adlı bir şirket olan Amana tarafından 1967 yılında üretildi. 500 doların altında bir fiyata satılan fırın tezgahın üzerine yerleştirilecek kadar küçüktü. Bu mikrodalga fırında pişirme süresi 5 dakikaya kadar ve 25 dakikaya kadar olmak üzere iki ayar vardı. Ve sırada airfryer'ler. Airfryer, diğer adıyla hava fritözü, son dönemlerde popüler olmuş olsa da aslında geçmiş oldukça eskilere dayanıyor. Sıcak havayı bir fan yardımıyla dağıtma mantığı üzerinde kurulu teknoloji yaklaşık olarak 80 yıl öncesinde inşa edildi ve airfryer'lerin atası oldu. New Jersey'deki evinin bahçesinde karnabahar yetiştiren William L. O yıl beklenmedik bir şekilde tüketebileceğinden çok fazla ürün elde etti. Mahsul fazlasını ziyan etmek istemeyen Maxson, soy ismi, dondurduğu karnabaharları pişirebileceği Wilvern Oven'ı icat etti. Dondurulmuş gıdaları gaz, gaz yağı veya elektrik yardımıyla tipik bir fırının yarısı kadar kısa bir sürede pişiren bu fırın, mikrodalga, airfryer gibi icatların keşif yolculuğunda mihenk taşı oldu. 1940'lı yılların sonunda mikrodalga icat edilince bu fırın popülerliğini kaybetti. Birçok şirket sonraki 10 yıllar boyunca Maxson'ın fikirlerini geliştirmeye devam etti ve günümüze kadar çeşitli ev tipi fırınlar ve airfryer'ler piyasaya sürüldü. Peki bildiğimiz hale nasıl geldi? 2005 yılından beri hava fritözü teknolojisi üzerinde çalışan Philips, marka olan Philips, 2010 yılında bugün bildiğimiz haliyle Airfryer'i Berlin'de bir elektronik fuarında tanıttı. Aradan geçen 12-13 senelik Zaman zarfında pek çok şirket alternatif bir hava fritözü üretti ve üretmeye devam ediyor. Ancak özellikle pandemiyle birlikte mutfakta geçirilen zamanın ve sağlıklı beslenmeye olan hassasiyetin artması Airfryer'leri daha da popüler hale getirdi. Öyle ki bugün abone sayısı milyonları aşmış Facebook gruplarında her gün onlarca tarif paylaşılıyor. Veya internette hashtag Airfryer etiketiyle paylaşılan videolara milyonlarca izleniyor. Gelin önce Hepsiburada verileri üzerinde markaları veriyorum ama bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Hepsiburada verileri üzerinde Türkiye'deki Airfryer'lerin satışlarına bakalım. Ardından Türkiye'nin önde gelen şeflerin Airfryer'lerin sargılarının perde arkasını dinleyelim. Bunların tamamı YouTube'da var. Veya Hepsiburada da, TikTok'ta, YouTube'da, Instagram'da, Facebook'ta, her yerde. Çünkü artık Airfryer'ler de bizim hayatımızın bir parçası olmuş durumda.
Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.